Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde eğitimde göreceğimiz FortiGate cihazının tanımı, özelliklerini, yani arka planında neler var, buradaki port yapıları nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle şurada yapıyı incelediğimizde bakın bir adet U S B port, burada bir numaralı alanda U S B portu oluşturuyor. Yani herhangi bir veri aktarımı yapacağınız zaman bu cihaz üzerinde U S B portu kullanabilirsiniz. Bunun üzerinde bir adet U S B portu, şuradaki iki numarada konsol portu, bunun üzerinden de konsol yönetiminizi, yani cihazınızın ilk aldığınız zaman herhangi bir yazılımla bağlayarak işte PuTTY tarzı programlarla cihazınızın konfigürasyonunu, yani yapılandırmasını yapabileceğiniz konsol kablosu giriş yapılabileceği alanı şurayı ifade ediyor. Onun dışında bakın şurada WAN portları var. Şurada üç numaralı alan WAN bir ve WAN iki oluşturan üç numaralı alanda geniş alan ağları dediğimiz Wide Area Network'leri bağlan, bağlayabileceğiniz ve bunun üzerinden geniş alan servis sağlayıcılarınızı yönetebileceğiniz WAN yapılarını oluşturabileceğiniz alanlar burada. Onun dışında D M Z dediğimiz ortamdan, yani sunucularınızın farklı alanda, farklı ağda olmasını isteyebilirsiniz. Burada arındırılmış network dediğimiz alanda sizler kendi çalıştığınız ortamların dışında D M Z dediğimiz network alanında işte sunucularınızı yapılandırabilirsiniz. Onu da işte burada D M Z Network'e bağlayarak ortamdan arındırılmış, daha temiz, daha stabil bir ortamda bu cihazlarınızı, sunucularınızı izleyebilirsiniz. O yüzden bir de D M Z portu FortiGate cihazımız üzerinde yapılandırabilirsiniz. Onun dışında şurada beş numaralı alanda FortiLink portlarını görebiliyorsunuz. Yani iki adet FortiLink portu var. FortiLink portu da şöyle ifade edebiliriz. Normal FortiGate cihazlarınızla alanınızda Forti switchleriniz varsa da yönetilebilir switchleriniz arasında daha özel bir bağlantı oluşturup bunları yönetebileceğiniz alanı basitleştirip merkezden yönetmenizi sağlıyor. iki adet de FortiLink portları bulunmakta. Onun dışında şurada kalan bütün portlar, altı numarayı oluşturan birden beşe kadar bütün portlar internal portlar dediğimiz, yani sizin kendi işte lokal area networklerinizi, şurada başka bir ortamı, şurada başka bir ortamı, şurada başka bir ortamı teker teker yapılandırabilip buradaki portlara bağlayabilirsiniz ve bunun üzerinden oradaki networklerinizi yönetebilirsiniz. Onun için de beş adet internal portlar ayrılmış durumda FortiGate cihazımızda. Onun dışında işte farklı modellerde de benzer özellikler var. Fakat bazıları işte link yönetimi farklı olabilir. Bazılarının özelleştirilmiş yapıları farklı olabilir. Bunlar da değişiklik gösterilebiliyor. Ama bizim göreceğimiz, yani sanal imajını indirip kuracağımız buradaki altmış serisinin genel olarak arka plan özellikleri Cihaz tanıtımı bu şekilde. Kısacası bir adet U S B portumuz, bir adet konsol portumuz, iki adet W A N portumuz, Wide Area Network'leri bağlayacağımız, bir adet D M Z portumuz, iki adet FortiLink portumuz ve buradaki beş adet internal portlarımızı oluşturan yapı FortiGate cihazımızın özelliklerini oluşturmaktadır. Burada FortiGate cihazımızın tanımından ve özelliklerinden, arka planda bulunan port yapılarından bahsetmiş olduk. Port yapısını Forti cihazımızın tanımış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.